Efendim merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz efendim sizler de. Bir sabah programıyla, kah bir rap şarkısıyla farkındaysanız hayatımıza yeni birileri giriyor. Kah bir sokak röportajıyla, kah viral olan bir videoyla, bilmiyorum farkında mısınız ama üzerimize kürekle ünlü atıyorlar. Her taraf ünlü. Mantar gibi çoğalıyor bunlar. Bir sabah başkası, öbür sabah başkası. Her taraf ünlülerle doldu. İşte biz de dedik ki, yahu sayısı günden güne azalan, neredeyse yok denecek kadar az. Ünsüzler neredeler? Ünsüzler hala varlar mıdır? Bu ünsüzler nerelerdedirlerdidirler dedik. Ve Ünsüzleri Tanıyalım adlı bir programa başladık. Hoş geldiniz tekrar programımıza. Ünsüzler, ünsüzler, ünsüzler. Nerede bu ünsüzler dedik ve inanılmaz derecede ünsüz. Sade, sıradan, düz, dümdüz, dübü dübü düz, düp dübü dübü düz bir vatandaşımız geliyor. Evet, onu tanıyalım. Bakalım sade, sıradan, ünsüz bir vatandaş nasıl oluyor? İsmi neymiş ona da bakalım. <laughs> Çünkü ünsüz. Hayati Bey geliyor alkışlarla.
Ya çok iyi. Çok iyi ya.
İnceleyebilirsiniz efendim. Ekranlarınızın ayarlarıyla oynamanıza gerek yok. Gerçekten bir ünsüz. Bakınız, kimsenin tanımadığı bir beyefendi. Buyursunlar efendim. Şöyle, ay ya da şöyle alayım sizi. Daha iyi görünürsünüz oradan.
Merhaba.
Vallahi çok enteresan. Çok enteresan değil mi? Evet, oldukça ilgi çekici. Hayati Beyciğim lütfen oturun. Lütfen efendim, buyurun. Evet, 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 evet. Gerçekten e, sizi ağırlamak harika bir şey. Seyircilerim de, ekran karşısındaki seyircilerim de e, tahmin ediyorum ki aynı duygudalar. Hayati Beyciğim, e, hoş geldiniz ya.
Sağ olun, hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Sağ olun, hoş bulduk diyor. Evet, e, Hayati Beyciğim, şimdi biliyorsunuz biz artık ünlülerimizi çok iyi tanıyoruz. Ünlülerin inciğini biliyoruz, cıncığını biliyoruz. Ne yer, ne içer, nereye gitti, kimle, nerede, ne yapıyor artık hepimiz ezberiz. Ama ama ve lakin ünsüzleri, mesela sizi, yahu biz hiç tanımıyoruz.
Evet.
Siz kimsiniz, nesiniz, ne iş yaparsınız falan diyerekten sorularıma geçmek istiyorum.
Evet. Tabii.
Hazır mıyız?
Evet.
Şimdi efendim, e, siz bugüne kadar sosyal medyada hiç ama hiçbir şey paylaşmadınız.
Ne kadar güzel.
Hiçbir konu hakkında ahkam kesip yorum yazmadınız.
Yok.
Yani bir konuyla ilgili ben bunu çok iyi biliyorum deyip bununla ilgili içerik çekmediniz.
Çekme.
Evet, e, herhangi bir komikli, şakalı, herhangi bir böyle insanları güldürecek veya düşündürecek öyle bir içerik de paylaşmadınız. Kısacası sosyal medyada hiçbir şey koymadınız. Bu nasıl oluyor? Bunun sırrı nedir?
Efendim şöyle söyleyeyim, e, benim rahmetli dayım hep e, çok da öyle şey yapmamak lazım derdi. E, ben de hayat düsturu olarak bunu aldım. Çok da öyle şey yapmıyorum yani.
Efendim ne olur e, varsa notlarımızı, kalemlerimizi, notlarımızı alalım. Çok da şey yapmamak lazım. Çok önemli, e, çok büyük bir söz. İleride zira bize lazım da olabilir diyorum.
Evet.
Size de sonra soracağım. E, o zaman dayıya buradan selamlar olsun diyelim.
Sağ olun. Rahmetli ama olsun, evet.
E, aa, aa, çok özür diliyorum efendim, nurlar içinde yatsın. O zaman akrabalar diyelim, değil mi?
Ya.
Oradan bağlayalım. Efendim, siz aileden ünsüzsünüz değil mi?
<laughs> Evet efendim, e, bizim ailede hatta sülalede herkes ünsüzdür. Hatta benim e, babam dört kuşak Emirganlıdır efendim. Babamı Emirgan'da kime sorsan e, tanımaz. O kadar e, tanınmaz bir insan.
Ünsüz, tanınmaz bir aile.
Evet.
Alkış rica ediyorum. Böyle bir...
Çok zor, çok zor.
Çok zor.
Çok zor.
Yani şu Türkiye'de, şu gündemde inanılmaz bir şey. Mucize. Gerçekten harika bir konuksunuz. Peki şimdi efendim sorularım benim devam edecek. Seyircim de isterse soracak. Ama stüdyomda sizi hayranlıkla takip edenler var. Genç arkadaşım.
E, çok teşekkür ederim.
Başlamak istersen senden başlayalım.
Lütfen ben başlamak istiyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, müsaadenizle ya ben ünsüz birini görmek gerçekten çok güç artık. Hazır böyle yakalamışken bir kendisiyle bir fotoğrafımı çekmez misiniz?
Çekmedim.
Çok teşekkür ederim. Evet, e, o zaman ben soruma hemen başlayayım efendim. Şimdi bir ünsüz ol, ne bileyim hani bir bir kamera gördüğünüzde, ne bileyim sokak röportajı olur, herhangi bir kamera olur. Hani onu görür görmez içinizden hiç böyle bir ne bileyim hayvan taklidi yapmak falan gelmiyor mu yani?
Ya bana bu tabii çok soruluyor. Bu tip sorular çok soruluyor. Şimdi şöyle anlatayım efendim. Biz e, V H S kuşağıyız. Tabii yani nerede bir e, kamera görsek hemen böyle bir yeteneklerimizi gösterme, bir şov yapma güdüsü geliyor insana ama ünsüzlük işte bu güdüleri kontrol edebilme sanatıdır diyebiliriz.
Evet. İş ya bunu çok zor, kontrolü çok zor. Bir sorum daha, bir sorum daha olacak
Bunları hep not alıyorsunuz değil mi bu cümleleri?
Tabii.
müsaadeniz varsa. Efendim, ünsüz kişiler de kendilerini arama motorunda aratırlar mı?
Aa.
Evet, yani ben zaman zaman çok sık olmasa da hala ünsüz müyüm diye arama motorunda aratıyorum.
Anladım. Peki son aradığınızda e, ne sonuçlar çıktı?
En son aradığımda Muş'ta bir nalbur çıktı. Rahatladım.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Ya umarım e, hep böyle ünsüz kalırsınız. Hayatımızda hiç olmazsınız. Hangi kamera şu an? E...
Şuraya da.
Pardon, çok özür diliyorum. Ben görünce şey yapamıyorum.
Şey, refleks olarak.
Evet, hav hav hav, çok özür diliyorum. Ne yapalım işte, kontrol etmesi güç.
Abi, evet. Evet, evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tatlım senden de rica edelim.
E, merhabalar.
Buyursun.
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum ben. E, sizi sosyal medyada olmadığı gibi günlük hayatta da hiç görmüyoruz gerçekten. Ve sosyal medyanızda tamı tamına yirmi üç tane takipçiniz var. Bu gerçekten ulaşılması çok zor ve çok az. E, bu takipçi kazanmamayı nasıl başardınız gibi bir soru sormak istiyordum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu da çok güzel bir soru gerçekten.
Çok, çok bravo.
Şimdi biz, e, ben efendim ünsüzlüğümün ilk yıllarında karımla böyle şakalı, kurmaca e, videolar çekmeyerek e, ilk takipçilerimi kazanmadım. E, e, sonrasında tabii böyle e, çok etkileşim alan e, troll yorumlarından da kaçınarak takipçi sayımı arttırmadım. E, sonrasında tabii son olarak da insanların fiziksel dezavantajlarını konu alan, alay eden, onlarla dalga geçen videoları yayınlamayarak böyle akın akın takipçilerin e, gelmemesine sebep oldu.
Gerçekten çok etkileyici. Çok etkileyici.
Sağ olun.
Ee, çok da zor. Yani bunu yapmaması çok da zor. Kardeşim, siz de buyurun.
Merhaba, ben Bahadır Sitcim. Bahadır alt tire Sitcim. Bu da profil hesabım. Ee, merhabalar Hayati abi, hoş geldiniz. Efendim benim şöyle bir e, sorum var. Benim e, sosyal medyada altmış sekiz bin takipçim var. Oo. Şu anda da yüz on bin kişi bizi canlı izliyor.
Hav hav, e, pardon.
Estağfurullah. Ee, ben de sizin gibi bir ünsüz olmak istiyorum. Bunu nasıl başarabilirim?
Evet, onu şöyle başarıyorsunuz. Öyle her açtığınız yerde öyle adınızı söylemeyerek, hesabınızı vermeyerek başlayabilirsiniz.
Teşekkürler, söylediklerinizi hiçbirini denemeyeceğim. E şimdi benim e, takipçilerimden bir soru var efendim. E, ünsüz yaşamınızda başınıza gelen komik bir olay var mı?
<laughs> Ya daha yeni oldu biliyor musunuz?
Aa, çok güzel soru.
Efendim ben buraya şehir dışından geldim.
Çok güzel soru.
E, otogarda indim, taksiye bindim. Buraya gelirken aklıma geldi eyvah. Benim e, bavullardan birini ben otogarda unutmuşum.
Ah, ah.
Tabii şimdi o otogarı arayıp e, onlara işte yani böyle bir yeterli takipçim olmadığı için de onlardan şikayet edemeyeceğim için sağ olsun o otogardaki arkadaşlar beni hiç sallamadı. <laughs> Öyle de güzel bir anımdır.
Ne güzel ama.
Harika. Kötü hikaye.
Bakın e, Hayati Bey ünsüzlüğünün dezavantajlarını da çok güzel kullanmıyor.
Sağ olun.
Yani gerçekten çok başarılı yapmıyor bunu. E, Efendim? Ha, kulağımdan bir şey dürtülme. E, evet. E, bir telefon bağlantımız varmış galiba.
Evet.
E, evet. E, Zikzak'ta açtı. Şakalı ve danslı, yerli yersiz, gereksiz videolarla çok ünlü olmuş bir isim. Evet, Burcu Hanım buyursunlar.
Ha.
Buyursunlar. Alo.
Yeter Hanım merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Merhabalar, sizi çok severek izliyoruz.
Sağ ol, çok sağ ol.
Ailemizden birisiniz.
Sağ ol.
Her programınızı da takip ediyoruz.
Sağ ol.
Gına geldi sizden.
Ne kadar güzel. Eğer gına getirebiliyorsak ne mutlu bize. Çok teşekkür ediyorum. Bir şeref olarak alıyorum. Buyursunlar.
Vallahi kendisini hiç tanımıyorum. Ekranlarda da tanımadığımız birini görmek bizi çok mutlu etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim. Sonuçta beni sizler var etmediniz.
Kesinlikle.
Evet, buyurun bir şey sormak.
Soru varsa alalım Burcu Hanımcığım. Soru varsa alalım.
Şimdi şöyle, kendisi biraz önce uykudan bahsetti.
Hı hı.
Sıradan ünsüz birini görmeye hasret kaldığımız şu günlerde rica etsek bizim için acaba mümkünse yani o da televizyon izlerken bir kere bile uyuyakalabilir mi?
Yani sadece program değil, seyircisi de inanılmaz. Deha. Deha. Deha, deha bir fikir. Vallahi Hayati Bey, Burcu Hanım diyor ki acaba ekran karşısında uykuya dalabilir mi, uyuyakalabilir mi? Ya şimdi nereden çıkıyor?
Ya şimdi, hay Allah, pat diye de oldu.
Denemek ister misiniz bunu?
Bir elimden geleni yapayım bakalım.
E tabii, Ya, tabii, tabii, tabii.
Şöyle oturuyorum. Televizyon izlerken uyuya mı kalırım?
Televizyon izlerken diyor, uyuyakalmış gibi yapabilir mi diyor. Burada diren, direnişi, uykuya direnişi oynuyor.
Böyle bir şey. Ya daha iyisi de var bende ama böyle bir şey. Müthiş.
Size bir şey söyleyeyim mi? Enfes bir yorumdu. Çok büyük bir değer kattınız. Çok büyük bir değer kattınız. Bunları hep izliyorsunuz, yakından gözlemliyorsunuz. Ünsüz birinin nasıl uykuya daldığını da görmüş oluyoruz. Gerçekten harika. Evet. Nasıl? Ee, e, çok özür diliyorum. Pro- gene kulağımdan şey e, geliyor. Program programı bitirmek zorundayım. Tamam. Efendim programı bitirmek zorundayız. Maalesef.
Aa.
Evet.
E ama ben ünsüzdüm, beni tanıyacaktınız ya, o yüzden geldim ya ben.
E sizi artık tanıdık.
Nasıl?
E sizinle devam edemeyiz artık programa.
Ne oldu ki?
Az evvel sizi herkes çok iyi tanıdı. Oralar, buralar, şuralar. Uyuma videonuz viral oldu. Milyonlarca insan izliyor sizi. Sizle devam edemeyiz.
Ana!
on bir milyon, on bir milyon izlenmiş.
Evet, stüdyo dışına alalım sizi.
Hadi ya.
Maalesef.
Ama ben ünsüzdüm.
E maalesef.
Ama pat diye olmaz ki.
Ama oldu.
Hay Allah ya.
Evet.
Oldu o zaman, ben gittim.
Hadi hoşça kalın. Evet, evet.
Şimdi nasıl yaşayacağım ben ya?
İşte çok da şey yapmadan belki.
Yaşa. Bravo, bravo. Aynen dayısı ne demişti? Çok da şey yapmamak lazım. Evet, evet sevgili seyircilerimiz, ünsüz birini bulursak şayet devam edeceğimiz programımız Ünsüzleri Tanıyalım bitiyor. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.